Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Aras ve bugün Kuzey ile birlikte Roblox oynayacağız. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar ben telefondan hiç oynamadım. Kötü oynarsam yani kızmayın. Ay.
Zıplıyorum burada.
Öldüm. İlk dakikadan ölmek ne ya? Çünkü telefondan oynuyorum. Sen dur, geliyorum. Çok zor. Sen nereye gidiyorsun Kuzey?
Ben sana doğru geliyorum işte.
Ben de gelmeye çalışıyorum oraya. Arkadaşlar bu parkuru biz geçemeyeceğiz belli. Yani ben geçemeyeceğim.
Daha kolay bir parkura girelim mi istiyorsun?
Artık videoyu başladık.
Hadi sonunda da ölme. Yes. Tamam. Hoppa. Oo, oha nasıl?
Oha, oraya nasıl geçeceğiz?
Üstünden de atlanmıyor.
Belki dur. Abi çok zor. Harbiden çok zor. Dur.
Aa, anladım, anladım.
Aa, ben geçtim.
Bir dakika dur.
Neyse ben gidiyorum ya. Arkadaşlar taktik. Bu taktik. Bakalım hangisi?
Geldim.
Şu.
Bir dakika. Ben telefondan bak biliyorum.
Bu. Ben de. O bakı ben şu anda kullanıyorum. Videoda bakarsın.
Pardon. Ya ben de biliyorum.
Ay düştüm. Inga. Hangisi?
Bu. Bu bence. Ana bu da değil.
Aynen.
Hangisi ya?
Diğeri. Şaşırtma yapmışlar.
Ha, biri başa atmış. Biri başa atmış. Ben de diyorum niye olmuyor?
Ne oldu? Arkadaşlar bir şey oldu. Ha.
Lavda yürüdüm az önce. Sonra tekrar lava atladım.
Oh! Ya ne oluyor? Tamam, sakin.
Ya sonunda ölmek ne ya?
Dünyanın en kötü hatası arkadaşlar, sonda ölmek.
Hoppa.
Hemen gidiyoruz. Kuzey nerede kaldın?
Tamam. Arkanda geliyorum. Aa, bunun üzerinden de zıplanabiliyor.
Aynen. Bu ne alaka ya?
Aa, dünyanın en zor parkuru Değil miydi bu?
Ya nereye uyduruyor? Aa!
Bak orada kırmızı şeyler var. Kırmızı şey var.
Ben dokunmadım demin. Hile var.
Herhalde saç dokunuyor.
Ya ne oluyor?
Bak şuradan gel.
He.
Buradan sonra zıplamalı.
Arkadaşlar ben telefondan dediğim gibi hiç oynamadım.
Oynuyor var.
Oh! <laughs> Bu ne be? Ana dur şurada öleyim ben. Nerede başlattı beni?
Oo çok yüksek.
Neredesin ki?
Hoppa. Tamam. Bak.
Ha gördüm.
En önde herhalde biziz. Hoppa. Tamam geçtim.
Hayır. Ya yine mi? Böyle ölme yok arkadaşlar.
Ben gidiyorum. Seni bıraktım bu arada yanlışlıkla. Hadi gel.
Ya gelemiyorum. Bu nasıl bir zor ya?
Oradan nasıl zıplayamıyorsun? Gerçekten ben orayı tekte geçtim az önce.
Harbiden olmuyor. Arkadaşlar ben bir videoyu durdurayım en iyisi. Evet arkadaşlar. Başlattım videoyu. Ah, hayır ölmeyeyim. İşte bu.
Oradan da zıplayamaz. Burası zıplamalı. Şunların üzerinden basarak da geçebiliyorsun diye.
Ya geçemiyormuş. Denedim.
Aa, aşağı parkura düştüm. Öleyim.
Öl.
Tamam. Şu boşluklardan aşağı parkura düştüm. Çok zor.
Aa ben de düştüm ya. Bu nasıl bir şey?
Ya yine aşağı parkura düştüm.
Ya bunu nasıl geçemiyorum? Bence kolay.
Ben çok kolay.
Aa ben de düştüm. Kolay deyip düşen.
Direkt oradan lava atla. Aa sonuncusu bayağı kolaymış. Hop.
Abi ne oluyor? Bunu da mı durdurmak zorunda kalacağım?
Yine aşağı parkur.
Durdurayım. Arkadaşlar başlattım ya. Bir zahmet. Tamam. Hop. Abi ne oluyor? Çıldırtmayın.
Orası çok kolay.
Harbiden.
Bir tanesinin üzerinden atlayacaksın sadece.
Ya ben telefondan oynuyorum.
İşte ben de telefondan oynuyorum. Bak şuraya tam burasına gel. Oradan şöyle atla sonra böyle atla.
Çok zor telefondan.
Buradan da buraya.
Arkadaşlar harbiden çok zor.
Herhalde ben bir yıldır telefondan oynadım hiç.
Hay.
Tamam. İkisinden de geçebilirsin. Ya oradan da geçemiyorsan yani.
Aynen ya.
İkisinden de geçemiyor. Geçebilirsin dedim. İkisinden de geçemedim. Mükemmel. Hadi.
Ya. Sonunda ölmek nedir? Arkadaşlar beni dünyanın en, en kötü parkur yapıcısı olarak hatırlayın.
Buradan buraya. Buradan
İşte o. Tamam.
tamam.
Bu
Ben yardım etmesen hep ölürüm.
beyazlar ölüm.
Ah be, bak denedim olmadı.
Abi. Çok zor ya. Evet arkadaşlar. Gidiyoruz.
Orada bilerek öldüm. Aa, biz bir üst zemine geçmişiz.
Ne? Abi bu ne? Ya harbiden bu ne ya? Ya. Az kalsın terse doğru gidiyordum.
Aa, burada robot
Harbiden zor abi. Ben videoyu durduruyorum. Oh be, sonunda geçtim ya şurayı da. Arkadaşlar şuradan.
Yanına geleyim.
Helal. Nasıl geleceğim?
Gelemedim be. <laughs>
Ay ölmeyeyim. Allah. Evet buraya da geldik. Şimdi nasıl gideceğiz? Ha böyle. Sen neredesin? Aa bloklar kırılıyor.
Aşağı atladım, yanına doğru geliyorum.
Arkadaşlar Kuzey'in dediğini anladım. Böyle siliniyor ya. Burayı geçmek zor. Blok siliniyor.
Sen orada mısın? Ben bir reset çekeyim.
Çok hızlı yapmalıyım. Allah! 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 Evet arkadaşlar. Oh, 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 oh. Gidiyordum. Gitmeyeyim. İşte bu. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar Kuzeysiz devam ediyoruz. Kuzey'e bir şey olmuş da. Kuzey oynamayacakmış. Ne? Hocam değmedim ki. Şimdi kesin bana Kuzey oynamayacağım yazar. Aramayacağım zaten şimdi.
Hop Allah. Şimdi evet buraya doğru gidiyorum. Sağ ok. Yoksa diğer... Abi nasıl ölüyorum burada arkadaşlar? Böyle bir şey mi var? Neyse. Sorun yok, sorun yok. Geçeceğiz bir şekilde ama geçemeyeceğiz. Geçeceğim lan oradan. Arkadaşlar bu parkurun sonu yok lan bu parkurun. Abi çıldırtmayın beni. Böyle bir şey var mı? Ay hop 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 ya. Çok zor telefonda. Telefondan oynayanlarınız varsa bana öğretsin. Oh, buraya değmeyeceğim. Anladım. Abi değdim ya. Ay. Hay Allah'ım. Dünya beni çıldırtacak. Buradaymış. Demek ki şuraya doğru. Şuraya doğru. Helal. Değmeyelim. Helal. Kimler ölüyor lan? Aa, ya böyle bir şey var mı? Huh. Huh. Hemen. Abi bak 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 bak. Hocam bug'lı bu, bug'lı. İşte bu. İşte bu. Evet. Evet. İşte bu. Evet. Evet. Abi niye ölüyorum? Dur bekle. Şurada bir... He yokmuş. Ben kares... Ay direktör şey sandım onu. Neyse boş ver sandığımı. Dur ya. Benim Robux'um yok. Keşke Robux'um olsa. Ha gayret. Ha gayret. Dur. Bunun başka bir çaresi yok. İşte bu. İşte bu. İşte bu. Evet. Dur bekle. Ah hop. İşte bu. Tamam. Abi bir gelmesin şu. Evet. Ha gayret. Gidiyorum ben. Ölemedim lan. Ha.
Hayır. Heh. Bana ne küstüm. Oyuna küstüm. Siz çakal. Çakallık yapmışlar. Ha, işte bu. Evet arkadaşlar.
Alırım bize.
Biraz sesini kısayım. Heh. Şöyle olsun. Ha gayret. İşte bu. Gelme. Ne oldu? Heh, bununla. Bunlara değmeyeceğiz. Klasik. Abi ne oluyor? Allah rızası için. Hayır. İşte bu.
70 100 dolar
Ha gayret. İşte bu. Buraya geldik. Allah. Gıcık oldu. Bu değil. Bu da değil. Demek ki bu.
İçkiyi almıyor.
Taktik arkadaşlar. Telefondan oynayanlarınız varsa şöyle yapsın. Böyle çevirsin eliyle. Şöyle yapsın. Eğer böyle geçiyorsa bu değildir. Böyle değilse bu da değildir. Demek ki bu. Şöyleyse ama geçmiyorsa, böyle oluyorsa budur. Evet, taktik. Bu geçiyor. Dur. Abi ne oldu? Ha. Bu da mı geçiyor? Geçti. Evet, geriye de bu kaldığına göre. Bence güzel bir taktik. Ay burası bayağı bir uzunmuş. Ben buraya bir kere düşersem zaten videoyu durdurup da yaparım. Bence o kadar da zor değil. Ben bu... Evet, videoyu durduruyorum çünkü bayağı bir... Ne oldu lan orada? Videoyu durdurayım şurada.